Video yapacağım.
Neyle çekeceksin?
Bununla.
Sen YouTuber mu olacaksın?
Hı hı.
Hmm. Neler çekeceksin mesela?
Bunu mesela annemin iğrenç yemeklerini
Annenin yemekleri iğrenç değil ki oğlum. Niye öyle dedin?
bir tane hatırlarsan sarı köfte vardı. Onu beğendim.
Sar köfte. Başka?
Eski çiçekleri babaannemin aldığı kıyafetleri çöpe attı.
Ee,
Buyurun.
hmm. Annen peki şimdi ne yapıyor? Hayır.
Hı.
Annen şimdi ne yapıyor? Oğlum.
Baba, bu YouTuber olmak için hazırım.
Efendim. Hazırsın. Ha, tamam, hazırsan başlarsın yakında video çekmeye.
Şimdi başlayacağım.
İyi, tamam, güzel videolar çek o zaman.
Ama
Onunla çek, biz yükleriz sonra.
tamam.
Tamam.